Hatıralar da yetmiyor, ellerim üşüyor. Fotoğraflar konuşmuyor bu zalim dünyada. Hiçbir şey beni ısıtmıyor. Bir sahne kurmuşum, Kadıköy'de buluşmuşum. Seninle ağlayıp saatlerce konuşmuşum. Verdiğim sözleri birer birer unutmuşum. Üzgünüm sevgilim, düşlerimle savrulmuşum. Bu da bu karları nasıl taşır anlamadım. Ben bir kez vuruldum, bir daha hiç kalkamadım. Sevmeyi denedim, afalladım afalladım, denedim olmadı. Hiç kimseye inanmadım. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ah canım sevgilim, derin bir okyanustayım, hiç kimse gelmiyor. Bırak beni konuşayım en azından bugün. Bugün de sonbahardayım, soracak olursan ben şimdi uzaklardayım. Ah canım sevgilim, derin bir okyanustayım, hiç kimse gelmiyor. Bırak beni konuşayım en azından bugün. Bugün de sonbahardayım, soracak olursan ben şimdi uzaklardayım. Ben sana gel dedim, İçimde kaybolan papatyalarda gözlerim. Eski bir radyodan çalan şarkıyı dinledim. Hayatı kahrolan gibi, gururu ayaklar altına alınmış biri gibi. Ben sana gel dedim, İçimde kaybolan papatyalarda gözlerim. Eski bir radyodan çalan şarkıyı dinledim. Hayatı kahrolan gibi, gururu ayaklar altına alınmış biri gibi. La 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 la. La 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 la.
Bir şey söyleyeyim mi? Aslında onu şarkı çalmıyor. Ona hareket etmesi gerek ama hareket etmiyor. Gösterdim ama hareket etmediği için şarkı çalmıyor. Şurada benim bir tane çalışanım var. O şarkı söylemiyor. Ben söylüyorum. O da bir şeyler çalıyor. Şurada da var. Bu da bir şeyler çalıyor. Değil mi lan? Evet abi. Al işte sesi. Ondan sonra da benim kankalarım Berfin Damla, Zeynep Salih, Ahmet, ee, Zeynep Erva, Ebrar. Bir tane daha var şimdi. Zeynep, Ebrar, Yusuf filan filan. Bizim okulumuzda yirmi dört kişi var. Benim öğretmenim Büsü, Büsra. Ondan dolayı da şuraya bir şuraya yazarsınız. Çok mutlu.